Evet çocuklar, herkes kendini tanıtsın. Önümdeki sen söyle, adın ne? Hocam benim adım Kuzey Kore. Onun arkasındaki sen söyle. Hocam benim adım Yunanistan. Onun arkasındaki.
Hocam ben Akma Ermenistan.
Ortadaki en öndeki. Hocam ben Azerbaycan. Sona kalan sen söyle. Hocam ben Türkiye. Böyle video gelmesini istiyorsan 3. Günaydın gençler. Günaydın hocam. Bugün hızlıca Osmanlı konusunu işleyeceğiz. Yes. Hocam bu konuyu geçelim. Ben ne yapacağımı bilirim, sus Yunanistan. Anlatmaya başlayayım.
Osmanlı İmparatorluğu.
Osmanlı İmparatorluğu. Osmanlı Devleti veya kısaca Osmanlı, 1299 yılında Oğuz Türklerinden Gazi'nin kurduğu Osmanoğlu Hanedanı'nın hükümranlığında Orta Çağ'dan yakın çağa kadar varlığını sürdürmüş, İslam dinine bağlı bir Türk devletidir. Zil çalmış çıkabilirsiniz.
Tek kaldın.
Lan buraya.